Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha betha minhuma ricalen kethiren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâlûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd, fe inne asdakal hadîsi kitabullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, İmam Şatibi'nin El-İ'tisam kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Üçüncü hata, akıl hakkında iyi zan beslemek. Allah Azze ve Celle aklın anlayıp kavraması için bir sınır koymuştur. Akıl anlama ve kavrama sınırının ötesine geçmez. Allah her istediğini kavrama yolunu akla açmamıştır. Şayet akıl her istediğini anlayıp kavrasaydı, her olanı olacağı ve olmayacağı anlayıp bilmede Allah ile aynı düzeyde olurdu. Bu nasıl olabilir ki? Allah'ın bildikleri sonsuz, kulun bildikleri sınırlıdır. Sınırsız olan sınırlı olana eşit olamaz. Evet. Bu külli ama kuralda eşyanın kendisi, sıfatları, fiilleri, hükümleri ve durumları toptan ve detayları bakımından dahil bulunmaktadır. Kainatta var olan en küçük bir şey başka şeylerden biridir. Allah Azze ve Celle o şeyi tas tamam ve mükemmel bir şekilde bilir. Zerre, en küçük molekül kadar olan bir şeyde, bir şey dahi Allah'ın bilgisi dışında değildir. Evet, ama insanın bilgisi dışındadır. İnsanın aklı bazı şeylere yetmez ama Allah Azze ve Celle'nin akıl e, aklı e, sınırsızdır. Allah'ın Allah Azze ve Celle'nin bilgisi sınırsızdır. Alimler katında bilgiler üç kısma ayrılır. Bir, zorunlu, zaruri bilgiler. Bu bilgiler hakkında şüphe etmek imkansızdır. İnsanın kendi varlığını bilmesi, ikinin birinden birden çok olduğunu, iki zıt şeyin birleşmeyeceğini bilmesi gibi. İki, insanın hiçbir şekilde bilmediği ancak kendisini bildirilir veya bilmesi için bir yol açılabilirse bildiği şeyler ayrı bir kısım oluşturur.
Yok olan şeylerin bilinmesi gibi bu tür şeylerin bir araçla bilinmesi kulun bilgisi bakımından evvela olağan kabilinden sayılmıştır. Kişinin ayağının altındaki şeyi bilmesi gibi. Şu kadar ki ayağı altında gözle görülmeyen o şey bir karış yerin altındadır. Önceden hakkında bilgisi olmayan uzak ülkelerdeki bir şehir bilmek de böyledir. Bunlar bir yana göklerde, denizlerde, cennette ve cehennemde nelerin olduğunu bilinmesi de bir aracı yoluyla bilinebilir. Bunların bir delil olmaksızın bilinmesi imkansızdır. Üç, üçüncü bir kısım da teorik bilgilerdir. Bunların bilinmesi imkan dahilinde olduğu gibi bilinmemesi de mümkündür. Teorilerden oluşan bu bilgiler doğrudan doğruya bilinmez. Bir vasıta ile bilinirler. Şu kadar ki haber ver, haber verme yoluyla bildirilmek suretiyle de bilinebilir. Akılcılık akımı tarafından teorik bilgilerde normal olarak görüş birliği olmayacağı inancındadırlar. Çünkü teoriler ve yetenekler çeşitlidir. Teorik bir meselede ihtilaf söz konusu olunca bizzat ne olduğu hususunda ihtiyaç duyulursa onun hakikatinin ne olduğunu bir bildirenin bulunması kaçınılmazdır. Evet. Çünkü akıl bu meselelerde bir bildirene ihtiyaç duymazsa bunları bilmesi sahih olmaz. Zira bilinenler bakışların değişmesiyle değişmez. Çünkü onlar haddi zatında gerçekle, gerçeklerdir. Evet. Burada bu İmamiye'nin sözüdür denmez. Çünkü biz bu herkese gereklidir diyoruz. Zira peygamberlerinden başkasının da masum ismet sıfatına sahip olduğunu söylemek delile muhtaçtır. Çünkü din koyucu kesinlikle özrü ortadan kaldıracak şekilde nas olarak bunu bildirmemiştir. O halde masumluğun ispatı teori, teorik olup hakkında görüş ayrılığı vardır. Bu görüş ayrılığından yine görüş ayrılığı olan bir yol ile teoriyle nasıl çıkılacaktır? Bu durum sabit olunca meselemize döner ve deriz ki mükelleflerin işleri itibariyle dini hükümler her ne kadar teferruatta ihtilaf söz konusu ise de genelde zaruri bilgiler kabilindendirler. Evet. Eğer akılcılar hayır akıl bağımsızdır derlerse şöyle bir durum ortaya çıkacaktır. Aklın hüküm vermediği hususlarda ya durup e, kala kalması söz konusudur. Nitekim akılcılardan bazılarının mezhebi budur.
Veya mesele helal haram meselesidir diyeceklerdir. Nitekim bir başka grup böyle demektedir. Akılcılar ikinci şık itibariyle akıl bağımsızdır. Birincide de öyledir. Aklın bazı şeylerde haber, habere ihtiyaç duyması mutlaka ihtiyaç içinde olduğunu göstermez derlerse bunun cevabı şudur. Bilakis aklın ihtiyacı mutlaka söz konusudur. Çünkü aklın bazı hallerde durup kala kaldığı söylenenler onun bazı hallerde bağımsız olmadığını itiraf etmişlerdir. Bu durumda aklın ihtiyacı sabit olunca durup kala kaldığı yerlerde mutlak ihtiyaç için olduğu sabit olmuştur. Evet. Ee, ikinci vecih, aklın bilgi edinme hususunda eksik olduğu sabit olunca onun bildiği iddia olunan şeyler dini hükümlerin dışına çıkmaz. Aklın dini hükümleri anladığını sanmak dahi mümkündür. Çünkü bu anlamaya ya bir şekilde ya bir vasıta ya da e, halde gerçekleşme durumundadır. Bunun delili fetret dönemi hakkı, halkının durumudur. Onlar yönetim gereği halkın üzerine bir takım hükümler koymuşlardır. Fakat bu hükümler düzenli bir esasa, köklü bir kurala dayanmaz. Böyle olduğu fetret dönemini izleyen vakitte gelen dinin gelmesiyle ortaya çıkar. Onlar bu hükümleri koyarken bir takım şeylerin güzel oluşunu dikkate almışlardır. Akıl dinin nuru ile aydınlanınca onların cahillik, sapıklık ve ahmaklık olduğunu anlayarak inkar eder. Şu husus dahi kabul edilebilir ki onlar akılları ile dine uygun düşen, dinin ikrar edip doğru söylediği, doğru saydığı şeyleri kavrayıp anlamış olabilirler. Fakat bunlar gerçeği bulanlara nispetle azdır. İşte bundan dolayı fetret dönemi halkı mazur sayılmış ve yeni bir peygamber gönderilerek uyarılmışlardır. İşte bundan dolayı Allah Azze ve Celle müjdeleyici ve uyarıcı olarak peygamberler göndermiştir. Ta ki insanların peygamberlerden sonra Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Evet. Üçüncü vecih, bizim hayatta bilmediğimiz, iddia ettiğimiz bilgiler. Daha önce geçtiği üzere açıkça bilinen, zaruri olan ve teorik olup sonradan kazanılan kesbi kısımlara ayrılmaktadır. Teorik bilgiler zorunlu bir yol ile bilinirler. Bu bilinme ya bir vasıta ilaveye vasıtasız olur veya e, vasıtasız olur. Çünkü herkesçe bilmektedir ki sonradan kazanılan bilginin elde edilmesinde herkesçe kabul edilmiş iki tane mukaddimenin öncül aracılığını mutlaka ihtiyaç vardır. Bu iki mukaddime zorunlu olarak bilinen şeylerden ise mesele yok. Kesbi ise bunlardan her biri için dahi iki mukaddimeye ihtiyaç vardır.
Daha önce geçtiği üzere bunlar incelenirler. Eğer bunlardan birisi zaruri, diğeri kesbi ise kesbi olanın da mutlaka iki mukaddimeye ihtiyacı vardır. Sonuçta zaruri olan ulaşmış, zaruri olana ulaşmış isek istenilen odur. Aksi halde zincirleme aynı şey yapılmış olur veya kısır döngü gerekli olur. O halde zorunlu olmayan bilgiyi ancak zorunlu olanın aracılığı ile bilmemiz mümkündür. Evet. Sözün kısası her bir tür bilgiye, bilgiyi bilebilmek için iki mukaddimeye ihtiyaç vardır. Bunlardan her biri iç dünyamızın gözlemi ile bilip kavramamızla meydana gelmektedir. Acı ve tat hissetmemiz gibi veya açık seçik bilinen şeylerde meydana gelir. Kendi, kendi varlığımızı bilmemiz ikinin birden çok olması, iki zıttın birleşmemesi veya benzerleri gibi bunlar bizim için bu dünyada olağan şeylerdir. Bizim için olağan olmayan bilgiler ise peygamberlik göreviyle görevlendirilerek gelen peygamberlere, peygamberler gelme, gelmeden önce bizim için bilinen şeyler değildi. Bizler peygamberin gönderilmesinden önce durumumuz üzere kalsaydık, peygamberlerin haber verdikleri gayip, gayb bilgileri hakkında durumumuz söyle, şöyle olurdu. Bu konuları da bildiğimiz şeyler havale etmekten başka bir şey yapmazdık. Ağacın hayvana veya hayvanın taşa dönüşmesi veya bunların benzeri mucizevi olaylar kesinlikle inkar ederdik. Çünkü bizim bildiklerimiz daha önce geçtiği üzere olağan şeyler olup da davaya benzemeyen şeylerdir. Peygamberlik olağan dışı şeylerle, mucizelerle gelince olağan şeyler üzerinde ısrar eden, ısrar eden kimseler mucizeleri inkar edip bunların sihir veya benzerleri şeyler olduğunu inanmıştır. Asanın ejderha, ejderha olması, denizin asayla vurulup yollara ayrılması, ölülerin diriltilmesi, doğuştan kör olanlar ve alacak hastalığının iyileştirilmesi, parmaklar arasından pınar gibi suyun fışkırması, taş ve ağacın konuşması ve aynı ikiye ve ayın ikiye bölünmesi ve benzeri olaylar peygamberlerin getirdiği mucizelerdir. Bu mucizeler göstermiştir ki adetler dünyasındaki bu zorunlu olan şeyler dahi her zaman akılla kavranılabilen şeyler değildir. Bilakis bunlar içinde de akılla izah edilmeyecek olan her şeyin yokluktan varlığa çıkması mümkün olduğu gibi var iken yok hale gelmesi de mümkündür. Bu da bir mucizedir. Bunu akıl ile izah etmek mümkün mü? Evet.
Evet, akıllı ön planda tutanlar, bir ayet akılla çeliştiği zaman aklı biz öne alırız, ayeti aklımıza göre yorumlarız. Oysa ki bazı şeyler akılla bilinmez. Mesela meslerin üstüne meshetmek. Akılla baktığında akıl alttan meshedilmesine karar verir. Neden? Çünkü yere basan meslerin altı, üstü değildir. Akıldan baktığımızda meslerin altına meshetmek lazım. Oysa ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem meslerin üzerine meshetmiştir. Bu da akılla bilinmeyen şeydir. Akla ters düşen. E, vaz mı geçelim? Altına mı sürelim? Hayır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği neyse o. Evet, cennette e, buradakilerin isimlerine benzeyen e, meyveler vardır. Oysa ki onlardaki tat dünyadakilerden çok daha iyi ve çok daha e, değişik. İnsan e, bunu tarif edemez. Akılla bunu kavrayamaz. Ancak orada gidip onun tadına bakması lazım. Evet. İnşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.